Kardeşlerim, Allah'ı sorgulamalı mıyız yoksa direkt körü körüne inanmalı mıyız? Bu üç şekilde olur. Birincisi karı koca imanı denir. Yani ufacık bir bilgi, okuması yazması olmayan annelerimiz gibi düşünün. Ufacık bir şirke düşmeden tek Allah'a inanıyorum. Birkaç tane sure, Fatiha, İhlas ve sınırsız, sonsuz, yanlış da olsa yat kalk Allah'a ibadet. Buna körü körü, koca karı imanı denir. Allah bunu şirke düşmediği için, tek Allah'a inandığı için kabul eder. İkincisi, sorgulamalı mıyız, sorgulamamalıyız? Şimdi burada şu önemli. Allah, bizim Allah'ımız kayıp köçek bir Allah değil. Aşikar olan bir şey. Elbette ki sorgulayacağız. Sorgulayacağız ama bu sorgulama iyi niyetli araştırma babında olacak. Onun kainattaki yaratmış oldukları şeyleri görüp kendimizdeki yansımalarını, tecellilerini araştıracağız. Fakat Allah kendisi söylemiş. Kendi ruhundan bize üflemiş olduğu, kendi ilahi ruhunun temsilcisi olan bizdeki ruh gizli demiş. Benim katımda demiş. Yani kendi varlığını gizlemiş. Bunun sonu yok. Metafizik. Bunu belli bir noktaya kadar geleceğiz, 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 araştıracağız, araştıracağız. En sonunda artık duracağız. Evet, ben bu şekilde iman ettim diyeceğiz. Çünkü bizim ömrümüz sonsuz, ruhumuz sonsuz. Zaten ahirette sonsuz Allah'ı araştıracağız. Ama dünyada sırf sorgulama modunda olursak felsefeciler gibi sonunda dinsizleşiriz. Ne yapacağız? Daha çok Allah'ı idrak edebilmek için araştıracağız. Bakın ben hep Allah'ı araştırıyorum. Tek aklımda fikrimde bu. Araştıracağız, araştıracağız ama bunu tenkit babında değil. Eleştiri babında değil, güzelliklerini bulma babında. Sonra da bir noktaya gelince evet ben Allah'ı araştırdım, bu kadar bana yetmez de imanım bu, ibadetlerime devam edeceksiniz. Sorgulama bu. İnanan kardeşlerim de e ben Allah'ı annemden babamdan böyle gördüm. Var, devam. Bu da iyi değil. Ya Allah'ın binlerce esması, binlerce olağanüstü özellikleri, yaratma sanatları varken namazını kıldın on dakika, on dakika Allah'ı tefekkür et kardeşim ya. Bir saatlik tefekkür, bin yıllık ibadete bedel diye Allah-u Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselam söylüyor.